Bazı hatıralarımızı anlatacağız Murat abiyle beraber.
iki bin ikide resmi olarak böyle bu işe başladık yani.
Başladık. Şimdi ilk başladığımızda en çok gelen soru bize, ya mallarınız güzel, zaten çoğu hep İtalyan kopyalar, bilmem neler falan filan ondan sonra. Soru şu, siz kimsiniz? Bu soru çok önemli. Yani Kanada'ya gelip iş yapacak arkadaşlara da söylüyoruz. Buradan bunu da söylemiş olalım. Siz kimsiniz? Yani bir malı satıyorsunuz, malın arkasında durabilecek misiniz? Öyle mi Murat abi?
Tabii ki.
Garantim var mı? Bu malın devamı var mı? Bir problem olduğunda malınızı arkasında durabilecek misiniz? Şimdi biz tutunmak için de işte birçok şeyler yapıyoruz. Bir tanesi de bedava nakliye, free delivery dedikleri. Bedava nakliye. Bir de bir şey daha yapıyoruz. Değil mi Murat abi? Götürüp adamın mağazasına malları koyuyoruz. Ne zaman satarsan o zaman parasını öde diyoruz.
İşte bu mal şurada stokta vardır. İşte fiyatı budur. Ondan sonra şu kadar sürede size nakliyesi, işte gelip malı alabilirsiniz diye bir teyit edersiniz müşteriye.
Evet.
Ama biz tabii o zamanlar hem müşteri toplamak hem de piyasada tutunmak için böyle o tür şeyleri fazla hiç ırgalamıyoruz yani. Direkt adam malı istiyor, biz <laughs> bir şekilde ona en hızlı şekilde ulaştıralım diyoruz.
En hızlı olacağız.
Yani.
Yani zaten sekiz on tane yirmi tane müşterimiz var. Adam siparişi bugün saat diyelim ki üçte buraya fax göndermiş. Biz akşam burada depoyu kapatıyoruz. Çabuk diyoruz o malları hazırlayalım, adamın mağazasına götürelim malı.
Evet.
Yani hem zaten bedava yap karşılıyoruz şeyi. Kendimiz yapıyoruz zaten.
Tabii tabii. Yani şimdi o olayı anlatayım işte.
Evet.
E Şimdi bizim, biz Mississauga'dayız. Yine Mississauga bölgesinde bir müşterimiz var. Ee, sahibi Koreli. Böyle altmış beş yetmiş arası yaşlarında bir adam. Ee, düzgün bir tip. Joseph ismi de. Bu şimdi Joseph'in mağazasından bize böyle cuma günüydü sanırım, böyle iki buçuk üç civarı bir tane sipariş geldi. O zaman siparişler böyle faksla geliyordu. İşte üç beş tane bir şey istemiş. Tabii o bize sipariş gelince biz o zamanlar hemen böyle mutlu oluyoruz. Acayip böyle tepki yapıyoruz. Hemen bir şekilde hemen gönderelim edelim diyoruz.
Hemen
Biz abi bu sipariş geldi. Diyelim ki saat üçte geldi. Biz bunu on beş yirmi dakikada hazırladık. Güzel tuttuk, arabamıza koyduk.
koyduk.
Benle Tayfur abi aldık bunu. Zaten bulunduğu yer de bize çok uzak değil. Hemen Joseph'in mağazasına gittik. İşte Tayfur abi arkada bekliyor, onların depo kısmının arkasında.
Arka kapıda bekliyoruz, açacak.
Arabayla ben de önden dükkana <clears throat> girdim. Dedim Joseph malları getirdik. Adam tabii bir şok. Ya daha yeni yolladım dedi. Daha ne oldu dedi. Bu nasıl bir hız dedi.
Alışmış adam yani, bir normalde sipariş gelir iki gün sonra Değil mi? Yani teslim ediyorlar, teslimat yapılır.
Ya tabii yani genelde ve yüzde doksan dokuz müşteri gelir alır. Hani sen de götürmezsin. Biz diyoruz ki geldi hemen alıp para mara da istemiyoruz. <laughs> Neyse gittik. Adam dedi tamam madem geldiniz alayım dedi. Geldi arkadan şeyi açtı, deponun kapısını açtı. Biz böyle hemen malları hızlı hızlı indiriyoruz. Onun da çalışanları kimse falan yok yanında. Tek kendisi böyle açtı.
Bizim yaptığımız şey de en hızlı şekilde yapalım, müşteri memnun olsun. İşte ertesi gün bir daha bize sipariş, bizim malımızı satsın.
Evet. Gider.
Ama bu kadar acele, bu kadar böyle paldır küldür götür. Tabii arkada elemanlar çalışmadığı için kendisi açıyor.
Evet.
Normalde hani ertesi gün götürsen depoda çalışanlar var.
Normalde orada var. Depoda çalışanlar var.
Onlar açacaklardı kapıyı. Patron bir açtı, bilmiyor tabii oraları. Oradan bir tane bir kalas adamın kafasını yardı. Bir tarafta kanlar, biz bir taraftan erkenden adamın malını götürmüşüz diye sevinelim mi, adamın kafasına mı üzülelim böyle.
Evet. <laughs> Öyle ilginç bir olay oldu.
Böyle enteresan bir şey.
Biz de hatta sonra dedik ki ya bu adam bizden mal almaya devam eder mi falan.
Devam eder mi?
Neyse ki ama uzun süreli iyi bir müşterimiz oldu Joseph yani.
Gerçekten. İşte böyle yani bu işler, başlangıçlar her zaman acılı, sıkıntılı, güzel anılar.
Ee, evet.
Şimdi bu ikinci olay da Kanada'da ilk başladık bu işlere. Buradan North Carolina'ya fuara gidiyoruz. İlk birinci fuarımız. Sonra malları götüreceğiz.
Biz e, buradan diyelim ki bir kamyona malları yüklesek gitsek oraya varacak. Fuar yönetimi de o malları alacak, kabul edecek. Yani onun yani son tarihini kaçırmışız. Yani o mallar oraya bir şekilde zamanında ulaşamayacak. Biz de fuara ödeme yapmışız. Yani buradan kendimiz bir tane böyle kamyon tutalım.
Küçük kamyonet yani.
Evet. Bu kamyona dolduralım biz bu malları. Kendimiz götürelim. Sürelim beraber. Ondan sonra şeye götürelim orada standa kuralım. Başka yolu yok yani. Ürünleri falan koyduk kamyona. Biz işin bürokratik kısmını hiç düşünmüyoruz. Hani direkt sınırdan geçer gideriz diyoruz. Sonuçta Amerika, Kanada rahat şey diye.
Bir de ürünler hep birer tane ya.
Evet.
Yani satmaya götürmüyoruz. Bariz belli yani. Bir, hani bir sandalyeden şimdi bu çeşit sandalyeden bir tane koymuşsun. Ama geldik gümrüğe.
İşte gümrüğe gittik. Ondan sonra e, bizi sınırda durdurdular. Yani bu ürünün e, şeyi nerede? Faturası nerede? Bir de bu ürünü gümrükten e, çekecek bir şey var mı? Hani e, gümrük acentası falan. Yani bu işlemi yapmak için belli bir şeyler gerekiyor. E, dokümanlar gerekiyor. Bizde hiçbiri yok. E, stresli bir iş oldu.
on saatimiz gitti gümrükte.
Evet, ondan sonra bizi gümrükten bıraktılar.
Ve bize dediler ki yani bu olay bu şekilde çözmeniz bir şey gibi, mucize gibi bir şey yani.
Mucize.
Yani normalde böyle bir sınırdan böyle bir geçme yok yani.
Hani bazen diyorlar ya çılgın Türkler falan, öyle laflar var ya. Yani bu Amerika'da, Kanada'da olacak bir şey değil.
Evet, biraz öyle bir.
Yani buradan fuara nakliyeci tutmuyorsun, kendin kamyonet kiralıyorsun. bin sekiz yüz kilometre yol. Toronto'dan North Carolina'ya bugün arabayla gitmeye kalkın iki buçuk günde gidersin. Haşatında çıkar yani. Dünyanın yolu. Biz kamyon kiralamışız. İkimiz önde sürüyoruz. on saat gümrükte bizi bekletiyor. Kağıtlarımız eksik diye. Ve adam diyor ki böyle bir geçiş şekli burada Amerika'da biz böyle bir şey görmedik ya. Siz nesiniz, kimsiniz? Neyse aldı bizi adam Amerika'ya. Sonra gittik North Carolina'ya fuara. Tabii haşatımız çıkmış.
Hayır, yolda da biliyorsun uykuda artık dayanamadık. Dur.
Yolda da Washington'ı falan geçince artık da dayanacak yani takatımız yok yani. Hani geç, arabayı sağa çektik otoyolda uyumuşuz üç dört saat neyse. Polis geldi bizi uyandırdı. Yani ne, ne oluyor burada, siz ne yapıyorsunuz falan diye. Bir de fuarda da arabaya şey yaptırdık, kamyona Soho konsept bilmem ne falan böyle görünsün diye otoparkın ucuna park ediyoruz ki fuara yürüyen kravatlı beyaz gömlekli satıcılar, alıcılar neyse bizi görsünler. Marka, reklam olsun ya. Onu da hiç eksik etmiyoruz. Onu da düşünmüşüz yani. Tabii Murat abi iki, iki gün kamyon sürüp ondan sonra sabahleyin de beyaz gömleği giymiş, kravatla <laughs> müşterileri karşılıyor.
Evet.
He?
Evet, bir de kamyonla falan böyle gidip geliyor falan.
Kamyon, ulan yani kamyoncu musun?
Biraz ilginç oldu ama
İşte mobilya mı satıyorsun? Nesin? Böyle işte arkadaşlar. Yani bu da işin bir ayrı bir anısı, hatırası.
evet. O anı yaşarken yani ciddi stresli bir zamandı yani. Evet.
Zamanında değil mi? Tabii. Bugün şimdi keyifli bir anı.
Şimdi anı gibi kalıyor.
Anı. Bir olay daha var Murat abiyle beraber anlatmak istediğim. İlk depomuzu Mississauga'da Matheson dokuz yüz otuz beş mi? Yanlış söyledim mi?
Evet, dokuz yüz otuz beş Matheson Bulvarı.
dokuz yüz otuz beş Matheson, Mississauga. Mississauga şehrinde depomuzu orada tutmuşuz. İşte beş bin square feet miydi?
Toplam evet beş bin square feet'ti. İşte, evet.
beş bin altı bin square feet'ti. Küçük bir depo ama bizim böyle daha o zaman kredimiz falan çok şey olmadığı için hani başka bir adam o orayı kendisi çıkıyor. Kalan kiralama süresini bize devretti. Sublease deniliyor buna. Ama bizdeki bilgisizlik, bizdeki tecrübesizlik, ya bu mülkün sahibini bir ara. Bak bu içinde oturan bu Filistinli Cabbar'dan biz burayı kiralıyoruz. Kalan üç yılını biz burada oturacağız. Hani falan. Böyle bir şey yok. Biz Cabbar'la ya Allah bismillah el sıkıştık. Benim banka hesabım bu. Cabbar gitti. Biz kiraları Cabbar'a ödüyoruz. Cabbar da Kanadalı mal sahibine ödeyecekmiş güya. Ödüyor olması lazım. Cabbar kiraları ödememiş.
Bir gün mal sahibi geldi. Ya da yazdılar bize ki kardeşim siz burada kimsiniz, ne yapıyorsunuz?
Evet. Evet.
Dedik ya vallahi böyle böyle biz sizin kiracıdan buraya kiraladık.
Evet.
Yazılar, avukatlar falan filan.
Evet.
Ondan sonra biz işte bir buçuk sene falan orada kaldık herhalde.
Yok, bir şöyle bir şey oldu. Şimdi e, bu Cabbar yaklaşık beş altı aylık kirayı bunlara ödememiş. Tabii bunlar bize böyle bir taleple geldi. Yani bize ödenmemiş yaklaşık bir otuz bin dolarlık kiranız var dedi.
Kiraladık.
Bunu ödemeniz lazım dedi. Biz de dedik ki bu kirayı biz yani ödeyemeyiz. Biz zaten bunu ödemişiz. Burada da ispatı bu çeklerle ödemişiz falan. Ee, biz size direkt ödeme yapalım. Bir şekilde kalalım, devam edelim. O sorunu da bir şekilde çözeceğiz yani. Bilmiyorum yani. O an öyle bir erteledik tabii. Biz yaklaşık bir sene falan böyle bunlara ödeme yapıyoruz aylık. Ama biliyoruz ki bu kira sözleşmesi bittiği anda yani biz bunlarla devam edeceksek ya biz bu parayı ödememiz lazım.
Evet.
Ya da başka bir yere taşınmamız lazım. Yani böyle. Biz tabii bunu hesap ederek Tayfur abi e, Woodbridge bölgesinde daha büyük bir depo buldu. Oraya imza attık.
O yani normal depomuzun ne diyeyim belki beş katı, yedi on katı daha büyük bir depo. Yani işte bu ticaretin şeyi de arkadaşlar, bu gençlere konuşuyorum buradan. Risk almak, cesur olmak yani.
Evet.
Hatta o zaman bana Murat dedi ki ya abi ne işimiz var, biz buradan beş bin square foot'tan kalkıyoruz, beş on katı büyük, daha büyük bir depoya gidiyoruz falan. Hem oradan o adamdan kurtulalım, o Arap kirayı onları ödememiş, o beladan kurtulalım. Çünkü bizim bir imzamız falan yok. Biz orada ne derler ona? Şey gibi, göçebe gibi yani göçer gibi göçmüşüz.
Evet yani bir
Öyle olmuş, öyle manzara o yani. Gittim, o büyük depoyu tuttuk. Ama depoyu taşımamız lazım çok hızlı bir şekilde. Çünkü adamlar bizi mahkemeye verecek, kapıyı falan kilitleyecekler yani.
evet ben anlatayım o kısmını. Şimdi bize şöyle bir durum var. Yani biz burada buradaki mal sahibine hani taşınacağımızı belirtsek bize çok büyük zorluk, zorluk çıkarırlar. Yani hem o otuz bin küsur doları talep edecekler. Bir de bizim bize başka başka müeyyide şeyler uygularlardı. Kapıya kilit vururlardı falan. Biz de dedik ki yani biz bu yeni tuttuğumuz yere bu malları en kısa sürede taşıyalım. Yani bunlara da bir şey demeyelim yani. Başka yolu yok yani. Biz niye bu parayı iki kez ödeyelim? Zaten ödeyecek durumumuz da yoktu. Ne yaptık? Gittik. <laughs> Bizim buraya nakliyeye gelen şoförlerden bir tanesinin kamyonunu adama dedik ki iki günlüğüne kiraladık. Şoförüyle beraber. Bir de gittik ayrıca bu büyük elli elli üç futluk en uzun trailerlardan iki tane de onu başka yerden kiraladık.
Trailerler. En uzun trailer.
Biz bu depoyu iki günde bayağı bir yorularak e, o trailer mesela geliyor Kamyon bir trailer'ı buradan alıyor, götürüyor, oraya bırakıyor. Öbür taraftaki elemanlar onu boşaltıyor. Geliyor burada dolmuş trailer'ı tekrar bu şekilde biz bir iki günde bitirdik.
Yani tabiri caizse mallarımızı kaçırdık yani oradan. Ama bizim bir suçumuz yok. Biz kirayı o araba ödüyoruz. Arap ya, bir de el sıkışmışız. Biz onu ödemişiz altı ay Cabbar Kanadalı mal sahibinin paralarını ödememiş. Biz de tuttuk depoyu taşıdık. İki günde. Yani olacak iş değil. Normalde Kanada'da bugün o de öyle bir depoyu iki günde taşıyacak bir yer gelsin, ben burada intihar ederim yani. En az on beş günde taşınır. İki günde iki tane trailer, biri gidiyor, biri geliyor. Bir yirmi, işte kırk sekiz saatte gece mece yani gece birlere kadar tertemiz temizledik de böyle pırıl pırıl anahtarlarını verdik.
Evet.
Çıktık oradan.
Tabii çıktık ama şimdi ondan sonra tabii tabii bizi bir beş altı ay sonra buldular.
Ha sonra bir daha avukatla geldiler peşimize, değil mi?
O şeyi talep ettiler, miktarı. Biz yine bir onlarla bir anlaşma yoluna gittik tabii. Ödedik bir kısmını o paranın.
Bir kısım yine ödedik.
Ondan sonra bizi
Yani hani iki defa kira ödemiş olduk. Yani o Arap Cabbar'ın borcunu bir daha biz ödem Cabbar'ı ödemişiz ama Cabbar kaçmış. Bir daha o parayı bir daha Kanadalı adama bir daha ödedik.
evet, o şekilde bir kurtardık adamlardan kendimizi.
Bunlar da tecrübe olsun size gençler. Evet. Bir hatıramız da yine bir Lübnanlı bir Arap gece kulübü işletiyor. Toronto'nun böyle en e, fiyakalı bir köşesinde. Toronto downtown'da. Bu sektörün içerisinde adam. Restoranları var, işte gece kulüpleri var falan. E, gelmiş, bizden geldi, bizden mallar aldı. Bir ödedi, bir daha aldı ödedi.
Evet. Bu gece kulübünü yeni açıyor yani sıfırdan açılan bir yer. Bir geldi işte o zaman da böyle böyle havalı geldi. Yanında da böyle acayip acayip tipler falan böyle. Bizden bir on beş yirmi bin dolarlık bir alışveriş yaptı. Onun da parasını nakit olarak bize ödedi yani. Hemen aldı, aldığında bir sorun çıkmadı.
Evet.
Ondan sonra biz ürünleri verdik. İkinci bir kez geldi. Bir kez bir küçük bir alışveriş daha yaptı. Onu da nakit ödedi.
Yine ödedi.
Bir üçüncü kez yine geldi. İşte şuna şuna ihtiyacım var. Şu bayağı bir.
Facia geliyorum.
O, bunda bir on beş yirmi bin dolar da bunda vardı.
<laughs> Bu da o zamanın parası. yirmi beş sene öncenin on beş yirmi bin dolarını düşünün yani.
Tabii evet, bir en az bir yirmi sene önce.
Tabii.
Ondan sonra tabii bu parayı dedi ki ya şu anda üzerimde bu kadar nakit yok dedi. Ben size bunu çekle ödesem olur mu dedi.
Çekli ödeyeyim.
Biz de o ilk ödemeleri yaptı. Bir de yeri gidip gördük falan. Onun rahatlığıyla verdik malları. O tabii bize verdiği çeki de gidip bankada işte depozit yapacağız, yatıracağız. O sırada tabii çek geri döndü.
Yani yine bir Lübnanlı Arap kardeşimizden yemiş olduk böyle bir kazık.
Evet.
Hayatımızda, yani burada iş hayatımızda Yediğimiz kazıkları aslında ben, yani buradan kimse bir şeyi yanlış anlamasın. Bizim coğrafyadan, bizim coğrafya yani dediğim Orta Doğu coğrafyasından olan toplumlardan gelen insanlardan hep kazıkları yedik. Biz Çinli'den kazık yedik mi?
Hatırlamıyorum.
Koreli'den yemedik. Oradan buradan yemedik. Sadece bizim Orta Doğu var ya, o oradan hep yedik kazıkları. Bir olay daha ben anlatayım burada. New York'ta. Bir kamyon mal. Kamyonu getirmiş, deponun arkasına yığmış. Bizim arkadaşlarla görüşmüş, malları seçmişler. Ondan sonra mallar yükleniyor. Ödeme şartları falan hep konuşulmuş. Her şey konuşulmuş. Kredi kartla ödeyecek. Kredi kartı ödemenin tamamını tamamlayamıyor. Kart karşılıksız çıkıyor ya da neyse problem oluyor. O devamını çek vereyim diyor. Bizim muhasebe müdürü de gidiyor geliyor bana böyle şeyden. Ya işte kredi kartı şey yapmadı, karşılamıyor, çekle ödemek istiyor dedim. Ya tanımıyoruz etmiyoruz. Ya ben tanıyorum, orası çok hareketli, çok iyi bir yer, iyi bir insan falan böyle. Kız da bana şey yapıyor. Yani iyi niyetle yapıyor. Ondan sonra o arada da mallar yükleniyor. Adam bana geldi odama böyle kafayı kafayı soktu. Dedi ki Tayfur Bey dedi, seccade var mı dedi. İkindi namazım geçiyor dedi. Ben de böyle kafamda ya adam namaz da kılıyor. E, işleri de iyiymiş. E, ne olacak otuz kırk bin dolar çek verecek yani öder çekini yani herhalde. Kamyonu aldı, namazını kıldı, çeki de verdi bize. Gidiş o gidiş bugün oldu sekiz sene, on sene. Ve biz oraya hanımımla beraber gidiyoruz. Kendi paramızla gözleme yiyoruz. Çay içiyoruz. Belki adamı görürüz. Çünkü Amerika'da böyle arkadaşlar, Kanada'da, Amerika'da malı sattın, parayı alamadın, sorumlusu sensin. Devlet diyor ben senin malının peşinde falan. Çok büyük sözleşmeler yaparsan o ayrı bir şey. Ama böyle yap, sattın malı, sattın sattın yani sen paranı almışsındır diyor. Hani nasıl kahveciye gidiyorsun, önce parayı ödüyorsun. Kahveci parayı senden aldıktan sonra arkasını dönüyor. Senin kahveni hazırlıyor, sana kahveni veriyor. Ha bak kahvede hata olursa on defa kahveni değiştirir. Ama önce parasını alır senden.
Evet.
Şimdi biz de o gittik malları verdiğimiz yerde hanımla beraber gidiyoruz. altmış kilometre yol gidiyoruz. Belki adamı görürüz de vicdanlı ol, parasını öde diyeceğiz. Adam yok, belki de bizi kameradan görüyor, girmiyor şeye. Kendi mallarımızın üstünde gözlemelerimizi yiyoruz, parasını ödüyoruz garsonlara, kalkıp geliyoruz.
Yani gidip o malı da oradan alamıyorsun.
Mala oradan bir şey dokunamazsın. Oradaki bir insanı Amerika'da, Kanada'da böyle oradaki o garsonu veya o oranın sahibini tehdit etmek, onu taciz etmek, bunlar yasak yani böyle bir şey yapamazsın.
Taciz etme öyle bir şey yok.